Bilime, uzaya merakım ta çocukluk yaşlarımda başladı. Fotoğrafçılık da içinde olduğumuz bir şeydi çünkü babam fotoğrafçıydı. Okul dışında olduğumuz zamanlarda babamın fotoğraf stüdyosunda zaman geçiriyorduk diğer kardeşlerimle birlikte. Astrofotoğrafçılık bir makine alıp hemen başlayabildiğiniz bir fotoğrafçılık dalı değil. Dişe dokunur fotoğraflar çekmeniz belki bazen birkaç ay, bazen yıl bile sürebiliyor. Yaklaşık on yıldır devam ediyorum. Fotoğraflarım dünyanın çeşitli yerlerinde sergilendi. Çeşitli yarışmalarda dereceler kazandı. Geçtiğimiz yıl Moon Mars Museum Ay'a gönderilmek üzere kırk altı tane sanat eserinin seçileceğini duyurarak bir kürasyon başlattı. Ben de bir eserimle katıldım. Kısa bir süre sonra benim de fotoğrafımın seçildiğini öğrendim. kırk altı aslında insandaki kromozom sayısını temsilen seçilmiş bir sayıydı. kırk yedi olmasının sebebi de Houston Vandergriff Down sendroma sahip A B D'li bir fotoğraf sanatçısı. Down sendromlu kişilerde kırk yedi kromozom bulunuyor. Daha kapsayıcı bir proje haline geldi ve Houston'ın fotoğrafı eklenerek kırk altı yerine kırk yedi sanat eseri oldu.
One. Ignition. And liftoff.
Ay'a gidecek Stardust adını verdiğim sanat eserim dünyanın en büyük teleskoplarının bulunduğu Atakama Çölü'nde bulunan bir teleskop ve bu teleskopun arkasına monte edilmiş bir kamerayla özel filtreler kullanılarak uzaktan erişimle çekildi. Galaksimiz olan Samanyolu galaksisinin uydu galaksisi olan Büyük Magellan bulutunun içerisinde yer alan bir bulutsu.
M P E G ignition.
Ay'a iniş aracının içerisinde özel materyalden yapılmış bir piramit bulunuyor. Bu piramidin içerisinde de bir lira kadar büyüklüğünde bir nikel plakanın üzerine kırk yedi tane sanat eseri minyatürize edilerek işlenmiş durumda bulunacak. Ve bu piramit Bunalımlar Denizi adı verilen bir bölgeye inecek. Bu bölgede sonsuza kadar kalacak. Gelecek nesillerdeki astronotlar, Ay'a ziyaret eden insanlar bu müzeyi gidip görebilecekler. Ay'a sanat eseri gönderilecek ilk Türk sanatçı olmanın gerçekten çok büyük gururunu yaşıyorum. Ay'a baktığınızda size ait bir şeyin olduğunu, olacağını düşünmek gerçekten şu an bile tüylerimi diken diken etmeye yetiyor.